Sen ne yapıyorsun sen? Yoksa ben mi?
Harikalar Diyarı ismi gibi harika.
Ee.
<laughs> Buna dolacak yani.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Gel bir tokalaşayım sizinle. <laughs> Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kümesteyiz. Daha önce videosunu çekmiştik. Bizim Feramuz kardeşimin kümesindeyiz. Ona bugün bir hediyem var. <laughs> Gel hele buraya gel. <laughs> Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yoksa ben mi hoş geldim?
Sen hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Sana bugün güzel bir iki tane hayvan getirdim. Kutuda var ya böyle dünyanın en küçük hayvanlarını sana getirdim.
Farkındayım.
Bu arada pisicimiz de senin pisicin mi ya?
Ya Tekir.
Hele pisiciye bak. Arabayı sahiplenmiş götürecek. <laughs> Adı ne?
Tekir.
Teçir. Teçir ne yapıyorsun oğlum? Ha? İyi misin sen? Ha? Mikrofonu mu çok sevdin sen? Sen ne biliyorsun? Oynamayı yiyeyim ben senin ana. <laughs> Çok tantik. Mıcık kaputundan ses geliyor kardeş.
<laughs>
<laughs> Şimdi sana iki tane iyi tavuk getirdim.
He.
Dünyanın en küçük tavuk cinsi. Serama.
Telefon kadar dedi ona.
Ha. <laughs> O biraz abartı olabilir canım. Bagajda bu hediyeleri sana kardeşim bu hediyeler sana hayırlı olsun. Harikalar diyarında.
Eyvallah, çok sağ olasın.
<laughs> Cansın. Şimdi sen ahuran girecek hele bit bitmiyor yani. <laughs> Bu arada burası buz gibi.
Harikalar Diyarı ismi gibi harika.
Evet.
<laughs>
Hediye getirdim ya ona da <laughs> Haydi geç kümese doğru.
İyi bir şeyler diyorum ya.
<laughs> Kaliteli, güvercin kadar.
Gözü açılmıyor ama.
<laughs> Ama burada bir çıkart.
Nerede lan? Kaçarlar burada lan.
Yok kaçmaz bizim bunları tutarsın. Arkadaşlar burası da ahır. İçeri doğru giriyoruz. Daha önce göstermiştim. Çok da sıcak burası. İnekler mi istidir la burayı?
Abi.
Aha.
Hay maşallah. Maşallah.
Oyna bir de öp de. Aslanım benim. İşte bu kadar hayvanların şeyi, boyu.
Dur dur tam bana göre bunlar.
Daha büyümez ha. <laughs>
Oo.
Yalnız inecin altına girerse bir tahmin o canı var.
Yo yine çalışın da.
Buhulandı.
Aha.
Bir dakika. Şimdi
Bugün tavuğu getirdi la bu.
<laughs> tavuk it. Aa burada burada. <laughs>
Hiç mi görünmüyor? Ahırın kapısını açık bırak ondan.
Dur dur. Dur bakın. Bir daha göster şimdi. Güzel görmüyor musun? Buhu, buhulanmış. Bir daha dur ahırın kapısını açak. Ha.
Dur oğlum dur.
<laughs> Kardeşim şimdi bu gördüğün nasıl hoşan gitti mi?
Dur sinirlenme dur.
Güvercin de, göcercin değil pardon bu güvercin de değil.
Çok hoşuma gitti.
Bunlar bu kadar büyür.
Bazı göcercinler var, adam kuyruğu kafasına alıyor.
<laughs> Sepet kuyruktan bahsedilir bu arada arkadaşlar.
Bende vardı ondan. O, ona benziyorlar o.
<laughs> Sen hele onları tut da kafeslerini göster bana bunları.
Bunlar yıkacak fare mare yok.
Nereye koyacaksın bunları? <laughs> <laughs> Sürekli yer değiştirir bu arada hayvanlar.
Dur oğlum dur.
Oho! Geçti karşıya.
Öbür tarafa maşallah.
Feramuz'dan yedik kardeş, sen bunları tutana kadar.
Aha, aha. Dur, dur lan bunu nasıl oldu? Öbür taraftan kız. Aha, dur.
<laughs> Biri geldi. Ötekisi nerede?
Horozu tutma oğlum.
Horozu da tut.
Ha sen bunu.
Yerlerini göreceğim ben. Ver. Bu arada böyle yakından inceleyebilirsiniz. Bu hayvanlarımız çok tatlılar. Bu kadar büyüyorlar zaten.
Gel oğlum.
Feramuz'a da tam besleyeceği hayvan yani. Onu kafesler de küçük zaten. Orada güzel güzel rahat rahat besler de önce bakalım yak yakalayabilecek mi?
Bana oyun oynuyor.
<laughs>
Ha dur lan dur.
Feramuz ne yedirsin hayvana?
La tüy, tüy kopacak.
Aha pokac etti.
Dur oğlum dur hele dur. Oğlum bunu tutamazdım ki dur. Allah falan vermiyor.
Ele zannediyorsun tavukçuluk kolay. Sen ver ben buradan tutarım onu.
Bıldırcına benziyor lan. Dur bana oğlum dur.
Hey şimdi.
Dur. Dur. Oğlum.
Oh. <laughs>
Dur oğlum dur.
Cina sap la bir, bir hayvanı tutamıyor ya. Bir hayvanı tutamıyor, Cina kaçırttı la. Feramuz sana yazıklar olsun. <laughs>
Oğlum buna alışkın değil biz de cihazda horoz var böyle diyorum.
Ha.
Dur oğlum. Gel hücum.
<laughs> Çok şükür yani yarım saatte bir tane tavuk yakalayabilirsin. <laughs> Şimdi şöyle, şöyle bu hayvanlar aslında çok uysallar.
Kral. Alışkın değiller ya ufak.
Zamandan alışırlar böyle omuzdan çıkar oturur. Uysal yani, böyle bakma şu an yabani gibiler ama.
İlgilen bak ha.
Şimdi sen bunlar sen bunlar nereye koyacaksın?
İlgilen bak benim işim kralım.
Yoksa
Bal horozan arasında şey var ya.
burada da e horozlar var ha. Onlara da bakacağım. Yerdeki tavuklar ne? Ataks.
At abisi ne bileyim.
Görünür mü? Ha, kapıyı aç.
Bir tane köy tavuğu var.
Bunları koy. Köy tavuğu var. Arkadaşlar kümes dizaynı çok güzel. Bakın. Gelin buyurun. Kapıyı kapatmayacak. Maşallah. Yine her zamanki gibi tertemiz. Burada bir yemlik. Burada bir cerze kafesi var. Yine önünde yemlikleri var. Maşallah. Bir de sağ tarafta bir burada bir boşluk var. Bunlar buraya mı koyacak?
He.
E burada durmaz ki bunlar.
Ya durmaz.
Alttan çeker oğlum. Alttaki boşluğa bak.
Tamam onu, onu dizayn edeceğiz şimdi.
<laughs> Tahtanın boşluğuna bak. O tarafa cerze onu öldürür orada.
Geçen mi orada?
Oğlum ufacık bunu görmüyor musun?
Ya buraya yapacağız. Şimdi ben bunu buraya şey atacağım.
Tamam.
Tor çekeceğim buraya kadar.
Çok mantıklı da orayı kapatman lazım.
Ya bu önden baktım mı göreceğim bunları.
Şu horozlar bunları öldürür. İçeri girerse. Nasıl edeceğiz şimdi? Oraya mı koyak? Riske girer mi? Koy hele.
Geçmez o tarafa ya.
Görürsün ha, hadi gel.
Çek yakın çekemecir.
Evet gördün mü? Tam bunlara göre.
Korkmazsa geçmez. Korkutursan geçerler.
Lan horoza vuracak lan. Bir de yürekli şey bu tam bana göre.
Vurur. Çok yürekli. Tam yürekli.
Yemin olsun tam bana göre.
<laughs> Feramuz tavuğu çok sevdi, horozu.
Yok.
Feramuz'a hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Seramalar muhteşem hayvanlar bu arada. Bak horoz hemen yerine alıştı.
Ay maşallah.
Tam kafes hayvanı. Tam kafes hayvanları. Cücücük bu kadar.
Sıfatını yiyeyim sen.
Feramuz inşallah güzel güzel üretirsin. Yumurtaya başladı mı takır tukur salar ha tavuk.
Bunlar.
Ha, öbür tavuklara göre çok iyi salıyorlar.
Ne kadar yumurtası bunun?
Tanesi mi?
Ya ya bu böyle bu.
Ha. Yani şu kadar bir şey aldım serçe parmağım kadar. Yani büyük. Çok küçük değil. Fiyat olarak da sorarsan, kimse sorarsa otuz lira tanesi yumurtasının.
Tanesi.
Ha.
Ay maşallah.
Ya tecerimi bul.
Derce kardeş.
<laughs> Ya bu kadar bu hayvan daha fazla büyümür, o gidir gidecek.
Dur oğlum dur. Dur sakin ol.
Tamam, sen kapıyı kapatabilirsin.
Sakin ol. Sakin ol atı.
Şimdi arkadaşlar Feramuz'un burada güzel yerleri var ama burası arpa. Burada tavuklar var. Bunlar yumurta tavuğu besler. Orada bir cerze <laughs> var, tavuğun üstüne çıkmış.
Ha bu tavuk da geldi işte var ya.
Kırmalara bak.
Ya bunlar abi horoz bu cerze tavuk bir de bunlar ikisi kardeş.
Sen bunlara niye özel bakırsın burada? Bunların özelliği ne?
Bu, bunlar özel.
Bunların ikisi burada. Ne özelliği ne?
Irk bunlar.
Ne ırkı?
Safkan.
Allah Allah.
Aynen.
<laughs> Yine gidiyor.
Gidin. Sen gidin sen.
Şimdi haydi kapıda. Haydi. Evet arkadaşlar buyurun. Şimdi ne dersin?
Safkan cerze.
Safkan cerze. Ama güzel hayvan. Maşallah. Bir bakın arkadaşlar yakından. Çok iyi.
Daha yaşına girmedi yani.
Şimdi kaç aylık?
On aylık mı ne?
on aylık.
Ha ötmeye yeni çıkıyor işte.
Bu benim üstüme üstüme ne gelir falan. Bu, bu da iyi duruyor ya.
O öldü ya. Nasıl olduysa hastalandı ha.
Allah Allah. Cerzeler zaten hastalığı sıkıntı ya. Birdenbire gider. Şimdi o neyse de ahırda soba yakmıyorsun herhalde, var mı soba?
Yok bunların ısısı yeter ineklere.
Ama hayvanların sıcaklığı burayı bu kadar ısıtır.
He, bu zaten bir iki güne doğacak bu inek.
Bayağı sıcak. Ha bu da hamile.
He.
Bayağı da büyük hayvanlar. Bunların cinsi var mı? İnşallah.
Doğuracak yedi milyar.
İnşallah. <laughs> Kaç milyar doğuracak?
on beş milyar.
Acı danası kaç lira bunun?
Bir tane bir yaşına girmeyen danası vardı.
Ee.
Tosunu geçer. Onu on beşe sattım.
Ne satmışsın? Ötecisi o da mı inek? Yok bu öküzün.
O doğdu bu şey düve o daha şeyine gelmedi yaşına. Yani üle, ülezine dedik biz.
Yalnız
Ülezine doğurdu bu.
yalnız çok iri değil mi?
Danası büyüktü, danası boğuldu öldü, doğuramadı.
Allah Allah. Çok ama büyük hayvanlar ama.
He. Montof da, Montof'a böyle.
Kemik, kemik yapısına bak, koskocaman hayvan. Maşallah. Tamam.
Mö.
<laughs>
<laughs> Ferhan şimdi sen o tavuk hastalığına başladın. Aa sana yeni tavuklar da getirdin.
Evet.
Bundan sonra ne olacak kardeş?
Evet. Bundan sonra belli olmaz.
Şimdi sen sadece burayı tavuk olarak kullanırsın. Bu tarafı düşünmüyor musun tavuk kümesi yapmayı?
Aynen.
Ya da burayı.
Bura geçi yeri.
E.
Burada büyük yani geçiler durur.
Tamam.
Bunlar ufakları o gidikleri vurduğu için geçiler burada duruyor.
Ha, geçen videoda görmüştüm zaten.
Ha, gidikler burada duruyor.
Gıdiler oradan oraya aktarırız.
Ha, siz gelmeden yarım saat önce de babam onları aldı, otarmaya götürdü daha.
Ha, biz yetişemedik.
He.
Ama arkadaşlar bir önceki çektiğimiz videoda burada hepsi vardı.
Şurada vardı, bura yoktu ha.
Orada vardı. O videoyu bunun sonuna koyayım, izleyin onu da. Güzel videoydu o zamankisi de. Bakarsınız. Şimdi tavuklar arasında da bura kalmış anladığım kadarıyla. Başka yerde bakmıyorsun.
Tavuklara <laughs> yer kalmadı.
<laughs> Ama güzel.
Elimden geldikçe işte öyle şeyler yapıyorum.
Yapırsın üstüne bir kat daha atarım ben olsam. Bu gidişine artırırsın bak.
Ulaşamam ki öbür türlü.
O seramalar çok kup düşür ha. O tavuk yumurta salar sekiz tane oturur çıkarlar.
Bunlar.
Oturur çıkarlar.
Çıkarsın onu canı yiyin.
Leblebi kadar cücükleri var.
Onun canı yiyin, çıkarsın.
Ne olacak? Bunlar fare diye yer onu.
Bunlar zaten cücükler de yerler. Horozlar var ya.
<laughs>
Bunlar ufakken ama yukarıdan düşürdüler, daha siz de geldiniz.
Ha.
Düşürdüler, bu tavuklar az kaldı yiyor onları.
Sen kralsın.
Fare mi sanırlar, ne diyorlar?
<laughs> Neyse ki değerli kardeşlerim, Feramuz'un yanına geldik. Güzel bir hediye oldu. Kendisi hayvanları, tavukları çok sevir. O yüzden her zaman da buraya gelecek, değil mi? Kendine dikkat et.
Eyvallah, gelin.
Hayvanları sevdiğin için de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Orada gördünüz mü bilmiyorum da yani her tavuğu öptü. İyi bakırsın sen. Benden iyi bakır tavuklar en azından. Yeri de temiz.
<laughs>
<laughs> Cansın, kardeşsin. Diğer videolarda inşallah görüşürüz. Başka kümes videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok metcan bakın.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
<laughs> Hoşça kalın, bay bay.